Heh. Shaco shaco. Ben A P'ciyim. Şunu çık, şunu çık, şunu çık. Hop atla bakayım şuraya. İnşallah ölmem. Bir tık fazla erken atladık ama. Lan ne oluyor ya? Niye değişiyor? Heh. Tamam. Şimdi şuraya da at bir tane. Ya sıçrayı kullandı ne boka yaradı. Gerizekalı yakalandı ona. Güzel. Bekle ben base atayım. Hiç sıkıntı yok. Çok güzelmiş lan Ziggs. Hadi bakayım. Burada da var bir tane.
Minyonlar harekete geçti.
Ben buradadır diyorum ama değilmiş. Burada da değil. Hmm, güzel. Ah be, yakalandı ona. Hiç sıkıntı değil. Çok iyi şu anda. Hadi bakalım. Aldı onu. Her yer tuzak oldu. Hadi bakalım. Bunlar ne bok yiyecek acaba şimdi? Şuraya atayım da bunlar çimene çok fazla girecek gibime geliyor. Güzel.
İlk kan döküldü.
Hı, hadi bakayım.
Bir rakip katledildi. İkide iki.
Ah be. Hayır onu at lan. Patlatma lan. Diğeri de gitti. Hiç sıkıntı değil. Bırak onu da bana artık. Güzel. At şuraya bir tane. İksiri de içelim de ne olur ne olmaz. Full W çıkıyorum. Birazdan mal olacaklar zaten.
Bir rakip katledildi.
Nasıl kaçıyor, nasıl? Çok güzel darlıyoruz şu anda. Yer mi?
Bir rakip katledildi.
Yemedi. Lan! Boşa atladı oraya.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Hadi. Ah be.
Bir rakip katledildi.
Gelmeyecek galiba. Can var mı da can? Yok galiba. Neyse şunu alalım ya. Base atalım bir dönelim bakalım. bin altı yüz kırk liramız olmuş. Bu daha çok bir hasar vururuz. Şunu al. sekiz yüz elli. Bekleyelim ya. Olur şimdi bu da. Aynen oldu. Güzel. Aa, mercek almış ya göt herif. Ha, orayı kıramadı.
Bir rakip katledildi.
Güzel. Hiç sıkıntı yok. Buraya at bir tane. Uğraşsın dursun o.
Seriye bağlı.
Buraya at bir tane.
Takımından biri katledildi. Saman gelmiyor. Bir rakip katledildi.
Öldü o.
Bir rakibi katlettin.
Güzel.
Şuraya da koy bir tane. Güzel. <clears throat> Ha, Pyke aşağı inmiş. Hop. Hadi bakayım. Abi takım yine çok kötü gelmiş karşı takım ya. Bir tık iyi gelseydi keşke.
Rakip ikiledi.
Bakayım aşağının canı bir tık kötü gibi. Orayı alırım ben ya Triss'i. Öldü o bu arada. O da gitti. Temiz.
Kule barikatları düştü düşecek.
Ryze bizden bizden.
Seriye bağladı.
Güzel.
Seriye bağladı.
Tertemiz ejderi de aldık. O kadar uğraştı da eleman. Hiç sıkıntı yok. Yukarıda da ufak bir yardım ettik adama. Bunu al. Ondan sonra bunu almamız lazım bizim. <clears throat> Geldim oraya. Karşı takım beter. Karşı takım felaket kötü.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. İkide iki. Üçte üç.
Bunlar buraya gelir mi acaba? Yok.
Buraya kadar. Buraya kadar.
Bak şimdi nasıl kovalıyor. Bak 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 bak. Köpek gibi kovalıyor bak. Buraya da atayım da ben bunu.
İkide iki.
Hadi. Hiç sıkıntı yok. Toplarım ben burayı. Hadi bakayım. Şuraya da at bir tane. Buradan geçişi kapattım. <clears throat>
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ya geri zekalı nereye gitti o?
Bravo sana. Bir tane orospu böyle alıyorum. Hangi orospu? <laughs> F F vermişler lan. Öldü o da. Alma. F F verecekler. Alma oğlum, alma alma.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ulan alma dedim iyi ki ya. Şuraya şunu at bakayım.
Kendini
Hemen bir aşağı inelim.
takımından biri katledildi.
Ah be. Ölmezdim ben ona ya. Zonyan falan da vardı ama işte. Azıcık dalga geçeyim dedim. Lan kule almayın, F F verecekler. kırk yılın başı shaco gelmiş. Azıcık eğleneyim yahu. Bekleme süresi iki nokta altmış bir diyor.
Bir rakip katledildi.
Al bunu ya.
Takımından biri katledildi.
Böyle görmemiş bir salağa yattıydım aslında orada da. Atla bakayım şuraya. Tristana'yı birazcık kurdurt, kudurtalım bari. Ya geri zekalı seni.
Bir rakibi katlettin.
Hadi bay bay.
Destan yazdı. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ulan ben onu öldürürdüm ya. Nereye gitti o? Ay götoş kaçtı hemen ya. Oraya atlayacak galiba dedim. Atlamadı lan.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Alma oğlum kule alma. Geri zekalı seni. Alma alma alma. Kule alma. Yok anlamaz bunlar ya. Ne alalım ya.
Bir rakip katledildi. Destan yazdı.
Ulan kırk yılın başı shaco gelmiş. Kudurtacağım adamları.
Takımından biri katledildi.
Adamlar pataküte kule alıyorlar ya.
Bir rakip katledildi.
<clears throat> Şöyle böyle bir tuzaklayayım da ben. <clears throat> Buradan gelme ihtimalleri var. Başka tam göbeğe atalım bir tane. Ejder için gelebilirler illaki. Şuraya at bir tane. Şuraya at bir tane. Bu sefer E skill'ini fullleyelim. Ama gelen giden yok. Buraya at bir tane. Aha geldi. Hadi gelirim buna biri. Gelmedi be. Pyke gelir diyorum. Bak ruh hastasına bak bak.
Destan yazdı.
Abi adam, adamların anasını ağlattınız ya. Adamlar daha gelir mi buraya? <clears throat> Üzerimizde red var değil mi bizim? Aynen. Alacaktım onu, çalacaktım da. <laughs> Çalamadım. Bunu da al. Gir şuraya. Buna da yakalanacak o. Oraya da yakalanacak. Kötü herif gelmedi. Öldü lan o. Bana öldü.
Seriye bağlı.
Nice flash. Geldim lan oraya da. Nice flash.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Oğlum. Kule almayın. F F verecekler la zaten. Az eğlenelim.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Yazamadım da. Akali nerede ya? Akali ölmemiş, dur. Akali'yi ben bir mıhlayayım.
Rüzgarı havaya uçurdu.
Geldim o Akali'ye. Ah be! Öldürdü lan. Şurada hemen ben şey döneyim de.
Koy bunu da. Var mı burada gromp momp? Gromp momp gromp gromp gromp. Hadi bakayım lan. Aha. Dur, bunlar buraya çok gelmeye başladılar. Ben şuralara bir tuzaklayayım. Tamam, şuraya koy bir tane de. Oha, Tris ne ara aşağı indi ya. Şuraya at bir tane. Hadi bakayım. Şuraya at bir tane. Her yer totemli zaten. Abicim bitirme, bitirme, bitir. Bitir amına koyayım, bitir, bitir amına koyayım, bitir.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ne geçecek elinize ya?
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Eğlence modi. Modi. Bu mu güçlenme? F F verecek adamlar. Sal kule alsınlar bizden. Buraya atlar bu arada. Bir tane daha yedi. Buraya gelirler mi? Güzel. Hay götürüp ya.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Belli oldu. Biz de Zhonya alacağız.
Durdurulamıyor.
Abi şuraya bak. Bitirdiler oyunu ya. Ne güzel oynuyorduk ya. Al şu Zhonya'yı.
Bir rakip katledildi.
bin iki yüz elli yemez şu anda.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Oğlum bayağı güçlendi lan. Kule açma mesela.
Rakip seriye bağladı.
Gerizekalı kötüyseler eğlence modundayız. Kule açma. Şuraya bak. Bravo ya. Bravo.